جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, bugün üzerinde duracağımız mesele tevhid akidesinin kalbinde duran iman ile küfür arasındaki net çizgiyi gösteren çok önemli bir konu olacak. Allah Azze ve Celle nasip ederse. Bu konu kardeşler el-vela vel-bera prensibine doğrudan temas etmektedir. Yani Allah için sevmek, Allah için buğz etmek, iman edenlerle beraber olmak, küfre ve şirk ehline karşı tavır takınmak kardeşler. Unutmayalım ki müminin kalbindeki bu sınır hattı silinirse iman zayıflar ve akide bozulur kardeşler. Bundan dolayı müellif rahimehullah da kendi kitabına bu başlığı almış üçüncü metin olarak ve demiş ki مَنْ لَمْ يُكَفِّرِ الْمُشْرِكِينَ اَوْ شَكَّ فِي كُفْرِهِمْ اَوْ صَحَّحَ مَذْهَبَهُمْ كَفَرَ. Her kim ki müşrikleri tekfir etmezse, onların küfründe şüphe ederse veya yollarını doğru görürse o da kafir olur demiş müellif Muhammed bin Abdülvehhab rahimehullah. Kardeşler, bu hüküm ehli sünnet alimleri tarafından icma ile sabit kılınmıştır. Çünkü iman yalnızca Allah'a inanmak değil, batılı reddetmekle tamamlanır. İman kardeşlerim, hak ile batılı birbirinden ayırmaktır ve iman sadece Allah'ın varlığını kabul etmek değildir. Tıpkı toplumumuzda anlaşıldığı gibi de değildir. İman hak ile batılı ayırabilmek, küfrü küfür olarak bilmek ve şirki de reddetmektir kardeşler. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki: قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ اِنَّا بُرَاءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ كَفَرْنَا بِكُمْ وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَحْدَهُ. Sizin için İbrahim'de ve onunla birlikte olan müminlerde güzel örnekler vardır dedi Allah Azze ve Celle. Hani onlar kavimlerine demişler ki biz sizden ve sizin Allah'ın dışında ibadet ettiklerinizden beriyiz, uzağız, sizi tekfir ettik. Üzerinde bulunduğunuz yolu ve bütün her şeyinizi reddettik. Bizimle sizin aranızda tek olan Allah'a ibadet edinceye kadar, onu birleyinceye kadar ebedi bir düşmanlık ve ebedi bir kin baş göstermiştir diyor Allah Subhanahu ve Teala İbrahim Aleyhisselam'ın dininde.
Kardeşlerim, tevhid küfrü reddetmektir. Tevhid ile şirk, tevhid ile küfür, tevhid ile batıl, hak ile batıl bir arada asla bulunmaz ve birbirine yaklaşamazlar dahi. Şeyh Muhammed bin Abdülvahhab rahimehullah da nevakid olarak bunu zikretmiş ve demişti ki kardeşler, kim müşrikleri tekfir etmez ise, onların küfründen şüphe ederse veya onların ev sahhaha mezhebehum, onların yollarını doğru görürse o da kafir olur demişti Muhammed bin Abdülvahhab rahimehullah. Bakın Allah kendisine rahmet etsin, Şeyh bu sözü ne kadar doğru söylemiştir. Bu söz tevhidin özünü hatırlatır kardeşler. Çünkü tevhid birlemekle birlikte ona ortak koşan her türlü inancı reddetmektir ve temel de budur. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz onun ayetlerini ancak kafirlerin inkar edeceği gerçeğini birçok ayetle vurgular kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala diyor ki: وَمَا يَجْحَدُوا بِآيَاتِنَا اِلَّا الْكَافِرُونَ. Bizim ayetlerimizi ancak kafirler inkar eder. Ankebut suresinde Rabbimiz bu şekilde buyuruyor. Şimdi bir kimse Kur'an'ın açıkça küfür dediği bir fiili küfür olarak görmezse, şirk dediği bir şeyi şirk olarak görmezse veya şirk ehlini tekfir etmezse aslında ayetleri inkar etmiş olur kardeşler. Allah'ın kafir dediğine kafir dememiş olur kardeşler. İşte bu sadece bir söz hatası değildir. Bu kalbin itikadi bir sapmasıdır. Bundan dolayı o kimse kafir olmuş olur. Ve tevhid küfrü reddetmekle tamam olur kardeşler. Tevhidin küfrü reddetmesi gerekir. Ondan uzaklaşması gerekir. Ondan beri olması gerekir. Bakın Allah Subhanahu ve Teala bu noktada Bakara suresinde buyurdu ki: La ikraha fid-din, dinde zorlama yoktur. Kad tebeyyene rüştü minel gay femen yekfur bit-tağut ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vuthqa la infisame leha vallahu semi'un alim. Artık hak sapıklıktan iyice ayrılmıştır. Doğruluk ile sapıklık birbirinden kesin bir şekilde ayrılmıştır. Kim tağutu tekfir edip, reddedip iman Allah'a ederse kopması mümkün olmayan en sağlam kulpa, sapasağlam kulpa yapışmış olur, sarılmış olur diyor Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle işiten ve bilendir. Bu ayet kardeşler tevhidin iki temel esasını beyan eder.
Birincisi tağutu, yani Allah'ın dışında hüküm koyan, ilahlık iddiasında bulunan ve bu iddiayı destekleyen her türlü güç ve inancı kesinlikle reddeder. Bu birincisi. İkincisi ise kardeşler, yalnızca Allah'a iman etme gerçeğini ortaya koyar. Bu da ikincisidir. Tevhid Allah'a ortak koşulan bütün inançları, sistemleri ve sahte ilahları inkar etmeyi gerektirir. İman ise iki yönlü bir bağdır. Küfrü reddetmek ve Allah'a teslim olmak ile gerçekleşir. Bu yüzden bir kimse küfrü, tağutu reddetmediği müddetçe iman o kimsede gerçekleşmemiş olur. Mümin müşrikleri tekfir etmekle yükümlüdür. Yani onların batıl dinlerini, şirk yollarını ve tağuti düzenlerini reddetmek zorundadır. Onlardan ve inançlarından beri olmadan tevhidin tamamlanmayacağını da mümin bilir kardeşler. Bu açık tavır bera kavramının özüdür. Mümin kimse tevhid yolunu seçtiğinde artık küfürle arasına kesin ve net bir şekilde bir çizgi çeker. Kalbi de, dili de, ameli de bu ayrımı yansıtır. Eğer biri küfre, şirke meylederse Allah muhafaza bu kişide akidevi bir bozukluğun olduğunu ortaya çıkarır. Tevhid yalnız ve yalnız Allah'a kulluk etmek ve onun hükmüne boyun eğmek, küfrü, şirki ve tağutu reddetmekle tamamlanır. Bir kalp kardeşler aynı anda hem Allah'a hem de batıla bağlı olamaz. Ya iman saflarında ya da küfür saflarında yer alır. Yani ikisini bir arada asla bulunduramaz. Hak ile batıl bir arada bulunmadığı gibi. Bundan dolayı kardeşler, kim İslam'ın, Allah'ın kafir ve müşrik dediği kimselere kafir ve müşrik diyemeyiz derse, o da ayetleri inkar ettiğinden dolayı kafir olur. Veya kardeşler onların yollarını doğru bulursa, yani bir kimse demokrasi güzel bir sistemdir derse veya demokrasi dininin gereği olan oy kullanma fiilini hoş karşılarsa, onu kullanan insanlara sempati duyar veya meylederse o kimse de icmaen kafir olur kardeşim. Bunları tekfir etmeyen kimseler de icmaen kafir olur. Bu açık bir meseledir. Şeyhin de ifade ettiği gibi. Bu noktada alimlerin görüşü ve icma da vardır kardeşler. Bu konuda alimlerin kurduğu cümlelere bakarsak demişler ki bir kimse ben kafiri kafir olarak bilmem derse o da kafir gibidir. Hanefi ulemasından kullanmışlar bu cümleyi. Yine kardeşler İmam Nevevi kim Yahudi ve Hristiyanları tekfir etmez veya onların dinini doğru görürse Müslüman olduğunu iddia etse bile kafir olur demiştir.
Ve Kadı İyad icma naklederek demiştir ki kim kafirleri tekfir etmekte duraksarsa veya küfürlerini şüpheyle karşılar, onların yolunu hak görürse nas'ı yalanlamış olur. Bu da küfürdür. İşte bu yalnızca birkaç alimin görüşü değildir kardeşler. Ümmetin üzerinde icma ettiği bir kaidedir. Sebep? Çünkü kafiri hoş karşılıyor, kafirin küfrüne razı geliyor ve onun caiz olduğu iddiası ortaya çıkmış oluyor. Ankebut suresinde ifade edildiği gibi Allah'ın kafir dediği kimseler Allah'ın ayetlerini inkar eden kimselerdir. Bu sebeple Allah'ın kafir dediği kimseyi temize çıkarmak hiç kimsenin haddine değildir. Kardeşlerim, hak ile batılı eşitlemek tevhidi gölgelendiren en tehlikeli anlayışlardan biridir. Bu açıktır. Günümüzde öyle fikirler dolaşıyor ki ne yazık ki sanki bütün yollar Allah'a çıkıyor gibi gösteriliyor. Yani sanki bütün yollar hakmış gibi gösteriliyor. Oysa Allah'ın razı olduğu tek yol vardır. O da kardeşler onun gönderdiği din, vahiy yani İslam dinidir. Bir an durun ve düşünün Allah için. Kendinize sorun. Kalbinizde başka bir dini, başka bir yolu hakla eşitleme eğilimi var mı? Eğer varsa bir kimsede hemen düşünün ve onu düzeltin. Çünkü iman netlik ister, iman şüpheyi barındırmaz ve iman tereddütü kabul etmez kardeşim. Hak ile batıl bir araya gelmez, ışık ile karanlık, iman ile küfür, tevhid ile şirk bir arada olamaz. Ve yine maalesef bugün yine ifade edeceğiz. Günümüzde bazı kimseler şöyle söylüyor. Hepimiz aynı Allah'a inanıyoruz. Dinler arasında herhangi bir fark yoktur. Herkes kurtulur veya kişi şirk işlese de Allah affeder gibi düşüncelere sahip ve bunu düşünceden ziyade artık sözlü hale getirmiş kimseler var kardeşim. Bunlar batıldır ve İslam inancına kesinlikle aykırıdır. Çünkü Allah katında hak din yalnızca İslam'dır. İnne dîne indallâhil İslam. Kim İslam'dan başka bir dine meyleder, ona sempati duyar veya başka bir yolun daha güzel olduğunu düşünürse, metinde de ifade edildiği üzere kardeşler kafir olur. Kalbimizi ve teslimiyetimizi sarsan her düşünceyi ayıklamalı ve yalnızca Allah'a yönelip ve kulluğumuzu sadece onun rızasının emrettiği şekilde yapmamız gerekir. Hak berraktır, batıl ise karanlıktır. Ve bizler yalnızca İslam'ın ışığının yolunda yürümeliyiz. Tevhidin bir hududu vardır. Bu da el-vela vel-bera kaidesidir kardeşler. Tevhid sadece la ilahe illallah demek değildir. Bunu daha önce ifade ettik. İki tarafı vardır dedik kardeşler bu noktada. Allah'tan başka ilahları reddetmek la ilahe. Yalnız Allah'a yönelmek illallah. Kur'an-ı Kerim'de Zuhruf suresinde bakın İbrahim Aleyhisselam duruşunu Allah Azze ve Celle şöyle ifade eder. وَاِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ اِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ.
İbrahim babasına ve kavmine şüphesiz ki ben sizin ibadet ettiklerinizden beriyim, uzağım demişti. İllellezî fatarani fe innehu seyehdîn. Beni yaratan Allah Subhanahu ve Teala hariç şüphesiz ki o beni doğruya hidayet edecektir dedi İbrahim Aleyhisselam. وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. İnsanlar ona dönerler diye onun ardından kalıcı bir kelime kıldı diyor Allah Azze ve Celle. Hangi kelimeyi? Bakın müfessirlerimizin ifadesiyle kalıcı olarak ayette ifade edilen kelime La ilahe illallah'tır. Bu da tüm şirk ve şirk ehlini, küfür ve küfür ehlini, tağut ve onun yandaşlarından uzaklaşmayı, onları tekfir etmeyi emreder kardeşler. Bundan dolayı tevhid hem yaklaşmayı hem uzaklaşmayı içerir. Allah'a yaklaşmak yeterli değildir. Batıldan uzaklaşmak da şarttır. İman ve küfür arasındaki net çizgi bellidir. Ve Allah Celle Celaluhu bunu insanların en yakınlarından başlayarak Kur'an'da örnek vermiştir. Onları tekfir etmeleri gerektiğini, Allah'ın kalplerine iman yazdığı kimseleri Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de anlatmıştır. Kişi el vela vel bera çizgisini net bir şekilde ortaya koymak durumundadır. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir topluluğun babaları, oğulları, kardeşleri, aşiretleri dahi olsa dedi Allah Azze ve Celle, Allah ve Resulü ile sınırlaşan insanlara sevgi beslediğini göremezsin. Bunlar kimlerdir? Bunlar Allah'ın kalplerine imanı yazdığı ve onları kendinden bir ruhla desteklediği kimselerdir. Onları altından ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları cennete sokar Allah Azze ve Celle. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Bunlar Allah'ın taraftarlarıdır. Dikkat edin, hiç şüphesiz ki Allah'ın taraftarları galip gelecek olanlardır dedi Allah Azze ve Celle. Mücadele Suresi 22. ayet-i kerimede. Kardeşlerim, kalpteki çizgi çok nettir. Müminin sevgisi Allah içindir, buğzu da Allah içindir. Ve Allah müminlerin velisidir, dostudur. Mümin kadınlar ve mümin erkekler de birbirlerinin dostu ve velisidirler. Okuyacağım iki ayette dikkat edelim. Rabbimiz bu konulara dikkat çekmiştir. Fakat Mücadele suresindeki ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle kalplerine iman yazdığı kimseleri, aşiretlerini tekfir eden kimselerden bahsetti. Neden? Çünkü onlar Allah'a ve Resulüyle hudutlaştılar, sınırlaştılar. Bu noktada hadlerini aştılar ve iman edenlerin onlara karşı bir sevgi beslediğini göremezsin dedi Allah Azze ve Celle. Bu şekilde ifade etti.
Bakara 257. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyurdu ki Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah iman edenlerin velisidir, dostudur. Allah Azze ve Celle onları karanlıklardan tevhidin ve imanın aydınlığına çıkarır. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Kafirlerin dostları, velisi ise tağuttur. Onları iman ve tevhidin aydınlığından küfrün ve şirkin karanlığına çıkarırlar. Bunlar ateşin ehlidir ve orada ebedi kalacaklardır dedi Allah Azze ve Celle. Bakın, müminlerin velisi Allah'tır. Müminlerin dostu Allah'tır. Allah Azze ve Celle onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Ayet-i kerime gayet açık kardeşler. Kafirlerin velisi ise tağuttur. O da onları aydınlıklardan karanlığa çıkarır. Allah Azze ve Celle bu şekilde buyurmuştur. Ve Allah müminlerin velisidir. Allah müminlerin velisi iken müminlerin kafirleri veli edinmesi kesinlikle batıl bir şeydir kardeşler. Yanlıştır. Başka bir ayette Allah Azze ve Celle müminlerin müminlerin velisi olduğunu ifade etmiştir. Vel mu'minune vel mu'minat ba'duhum evliyâ'u ba'd. Mümin erkekler ve mümin kadınlar nedir? Birbirlerinin dostudurlar. يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُطِيعُونَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ اُولَٰئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللّٰهُ اِنَّ اللّٰهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. İyiliği emrederler birbirlerine, marufu emrederler, kötülükten alıkoyarlar, namazı dosdoğru kılar, zekatı verirler, Allah'a ve Resulüne itaat ederler. Allah'ın rahmet edecekleri bunlardır. İşte şüphesiz ki Allah Azze ve Celle aziz, hüküm ve hikmet sahibi, hakim olandır. Bu da Tövbe suresi 71. ayet-i kerime. Kardeşlerim, müminler müminlerin velisidir ve Allah Azze ve Celle mümin kadınları ve mümin erkekleri birbirlerinin velisi kılmıştır. Başka bir veli aramanın, dost aramanın hiçbir anlamı da yoktur. Kafirleri dost edinmekten Allah Azze ve Celle müminleri kesinlikle uzaklaştırıyor ve en önemli şart onları tekfir etmekle, onlardan beri olmakla emrolunmuşuz. Bütün rasullerin kavimlerine gönderiliş amaçlarına baktığımızda bu gayet açık bir meseledir. Son olarak deriz ki kim ki kafirlerin ve müşriklerin üzerinde bulundukları halleri mazur görürse kardeşler, onların batıllarını hak göstermeye çabalarsa veya buna da tevil ya da cehalet derse o da onlar gibi kafirdir ve Allah Azze ve Celle her iki taifeyi de asla bağışlamayacaktır. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha ve men yushrik billah faqad iftara ismen azima. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında kalanları dilediği kimse için bağışlar. Kim de Allah'a şirk koşarsa şüphesiz ki büyük bir günahla Allah Azze ve Celle iftirada bulunmuş olur dedi Allah Subhanahu ve Teala. Allah Azze ve Celle şirk koşan kimseyi asla bağışlamaz.
Kardeşlerim, şirke kılıf arayan, şirke rıza gösteren ve şirke sessiz kalan her toplum tarih boyunca helak olmuştur. Allah Azze ve Celle müminlerin ayaklarını tevhid dini üzere sabit kılsın. Allahümme erinel hakka hakkan warzuqna ittiba'ahu ve erinel batile batilen warzuqna ictinabehu. Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.